Evet selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Forager serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Forager'ı ne mi? Forager'ı şöyle anlatabilirim hocam bilmeyenler için. Eminim vardır yani bilenleriniz ama bilmeyenlere... Şu sandalye niye şuraya gitmiyor? Heh. Eminim bilenleriniz vardır ama bilmeyenlere kısa bir detay geçeceğim abicim. Forager basit mantıkla ilerleyen, birazdan zaten oynaya oynaya göreceğimiz Age of History 2 gibi basit, klasik, minimum yani çok düşük megabaytlarla oynanan, çok fazla sistem istemeyen, kafa rahatlatacak olan basit, çok tatlı bir oyun bir şey yani, öyle söyleyebilirim hocam. Yani tam böyle ara şu çayınızı kahvenizi alacağız ki alın bence. Mükemmel bir seriye başlıyoruz. Severseniz devam ettiririz, sevmezseniz ettirmeyebiliriz. Oyunu ben de unuttum diyebilirim. Şöyle dur, hatta şu oyunu bir durduralım. Şurada becerilerde durduruyorduk değil mi bu oyunu? Evet. Hocam şimdi becerilerimiz var. Hemen onları ilk önce bir anlatayım. Büyü var, yağmacılar var, endüstri var, ekonomi var. Bunları açtıkça daha fazla işte XP toplayabiliyorsunuz, daha fazla hızlı kazabiliyorsunuz, elde etmiş olduğunuz madenlerden daha fazla şey alabiliyorsunuz ama biz bu oyunu öyle bitirmeye... Size geldi mi bilmiyorum. Gene bir motor var, faciası yaşadık. Cam açık hocam, kusura bakmayın. Otobüslerin de geçeceği bir saat demiş şu an, bir bakayım bir. Şu an sabah saat tam daha saat 6 şu an. Ya bir saat sonra, 2 saat sonra falan geçer diye tahmin ediyorum. Neyse ben anlatayım. Böyle kolay para kazanabileceğiniz, akçe kazanabileceğiniz, altın kazanabileceğiniz, artık ne diyorsanız ona. Bu çok basit mantıkla ilerleyen, oynaya oynaya anlayacağımız bir oyun. Kendisi çok basit mantıkla ilerleyen, yani böyle ağaçları kırdığımız, kendi kendine ağaçların spawn olduğu, madenlerin spawn olduğu. ESC menüyü aç, inşa et. Buradan köprü yapıyorduk. Köprülerde deniz üzerinden geçmek için fırın, ocak. Fırın inşa etmemiz lazım. Tarifi ekleyeceğiz. Onunu avradını sikeyim, sakin olalım. Bir fırın inşa edeceğiz. Ve hani harita sadece bu kadar kısıtlı kalmıyor. Yavaş yavaş genişletebiliyoruz. Yapmış olduğumuz ocaklardan, fırınlardan, toplamış olduğumuz madenlerden inşa ederek hızlı kazan kazmalar alabileceğiz. Bir dönem bu oyunu ben çok fazla oynuyordum böyle. <clears throat> Nasıl söylesem size şimdi. Hani çok böyle yoğun olarak oynadığım bir oyun değildi de zevk alarak oynadığım oyunlardan bir tanesiydi ama unuttum bayağı bir oyunu. Zaten o yüzden de biraz bekledim. Hani biraz unutmayı bekledim diyebilirim. Şöyle hemen ESC menüsünden endüstriden fırınımızı inşa edelim. Şunun şeyini değiştiremiyormuşuz. Tamam, okey, tam sıkıntı yok. Tab mıydı bunun menüsü? Envantere buradan mı giriyorduk? Alet, dur.
Alet. Eşya. Heh. Araç çubuğunu ekle. Bunu da araç çubuğuna ekleyeceğiz. Burada olayımız şu. Canımız, can barımız niye gidiyor? Can barımız çalıştıkça, hamballık yaptıkça can barımız gidiyor hocam. Şimdi kömür inşa edebiliriz. Kömür inşa edeceğiz zaten. Kömür inşa edelim hocam. Biraz alan açtıktan sonra bizim para olayımız nerede hocam? Heh, oradaymış tamam. Pazar inşa etmemiz lazım ki ürünlerimizi satabilelim ama onların hepsini yavaş yavaş bir şekilde halledeceğiz. Bugün şu an sadece bakın bütün cevherlerimiz çıkıyor. Zaten anlayacaksınız yavaş yavaş oyunu izleye izleye. Böyle Age of History 2'nin yerini tutabilecek. Özellikle Altan İnsan serisi sonrasında Age of History 2 serisi çekmek istemiyordum. Biraz ara vermek istiyordum. Çünkü 19 bölüm arka arkaya çekince pek hoş olmuyor. Bir de size şunu söyleyeceğim hocam. Dur. Biz biraz daha kömür inşa edelim. Bir de ben size şunu söyleyeceğim. Minecraft'la ilgili bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz ki biz Minecraft çekmiştik hani bir dönem. Güzelinden böyle bir çıtırından pıtı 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 çekmiştik. Ne çekmiştik? Kanlı Kar serisi çekmiştik değil mi? Ben Kanlı Kar'ı çok sevmiştim hocam. Özellikle o modlarından vesaire vesaire onun uğraşmasından dolayısıyla çok sevmiştim. Biraz da bu seride açıkçası böyle birbirimize konuşmak için vakit ayıracağımız bir seri olacak. Şu max diyelim ama şunları bir halledelim. Şimdi aletlerden becerilere girelim. Kanlı Kar serisinin modsuz bir şekilde yapıyorum, tasarlıyorum. Şu an bir harita tasarlıyorum. Yine aynı şekilde karlı bir harita olacak. Tasarladığım bu haritayla da güzelinden çıtı pıtı hilesiz bir şekilde oynayacağız ve modsuz bir şekilde olacak maalesef. Orijinal Minecraft sürümünü Xbox Game Pass ile aldım. Eğer siz de böyle çok fazla oyunlara para vermek istemiyorsanız, saçma bir şekilde bir oyuna 600-700 lira vermek istemiyorsanız, yapabileceğiniz en iyi aktivitelerden birisi <laughs> Xbox Game Pass almak olabilir. Şimdi çeliği açtık, camı açtık. Biraz daha odunla. Yoktur. Odunla şunu yapmayalım da çiftlikten hocam dalyan nasıl alacağız? Ha, yemiş bulmamız lazım. Yemişimiz hiç yok. Bir tane oldu. 4 tane yemişi. Dalyan nedir? Balık tutmaya yarıyor hocam. Balık yapabileceğimiz bir yer. Şimdi biz inşa etten, endüstriyelden tarif kaldıralım. Ocak yapmak için 4 demire 4 tuğlaya ihtiyacımız varmış. Tamam. Tarif ekleyelim. Ha, bunları alamıyorduk galiba değil mi? Alamıyorduk galiba, evet. Bunları cam olduğu zaman camın içine koyuyorduk. Böyle şey yapıyorduk.
Siz söyleyin onun adını. Kavanoz yapıyorduk. Kavanozun içine falan alıyorduk. Güzel oluyordu yani. Yine bu seride de her zaman olduğu gibi 20, 25, 30, maksimum 30 dakika bandında yapacağız. Şimdi 4 tuğla yapabiliyor muyuz? Tam mı yetti lan 4 tuğla hatta? Yok lan, daha yapabiliyormuşuz, <laughs> tamam. Ben şaşırdım, nasıl dedim 4 tuğla yapabiliyoruz anca. Bir de 4 tane bir demir inşa edip işimize bakacağız. Bizim yemek sorunumuzu halletmemiz lazım. Onu da nasıl halledeceğiz? Muamma. Şimdi kömürümüz, şuradan direkt bir kömür alalım. Bir an önce şu kazmanın şeyini arttırmak istiyorum. Hızlılığını arttırmak istiyorum. Bunu yapabiliyoruz ama nasıl yaptığımızı inanın ben de hiç hatırlamıyorum. En son bu oyunu bir yıl önce kadar mı ne oynadım hatta. İsterseniz eğer yorumlar kısmında yazarsanız hani önceki oynadığın şeyi göster diye. 15 saat mi 16 saat ne oynamışım? 15 gün de olabilir gerçi, bilmiyorum şimdi oyunun saat kavramı nasıl oluyor bilmiyorum ama güzel bir oynama yapmıştım hocam bu oyunda. Şimdi hemen şöyle inşa edebilirlikten gelelim. Bir ocak inşa edelim. Şuraya yine aynı şekilde yok. Bunu biraz daha buraya koyalım ki mesafemiz olsun. Şimdi endüstrileri kapatalım. Ekonomikten bankayı falan da açmamışız. Dalyan oluşturamıyoruz şu anlık. Buraya gelelim. Para, anahtar, vıcıklı. Ha. Ha. Bu mob doğuyordu geceler herhalde. Bir tane mob olması lazım. Onu halletmemiz lazım hocam. Mob olayını halletmemiz lazım. Özellikle vıcıklı o vandal denilen boku halletmemiz lazım ki çünkü ondan güzel güzel şeyler çıkaracağız. Şu iki tane altın oluşturalım. Para yapalım ondan sonra. Parayı satacağız. Dur. Seviye 3 olduk. Hemen şöyle hocam. İnşa etten çiftlik dalyan diyelim. O dalyanı da şuraya koyalım. Yoruldun, ben de yoruldum. Buraya balık gelecek arada sırada. O balığı alacağız böyle. Onu pişireceğiz sonra. Paradan kaç tane oluşturuyorduk? 10 muydu? Ha, 8'miş tanesi. Şu an pek parayla bir işimiz yok gerçi ama. İşte maksat bunları önceden önceden yapıp biraz biriktirmek olacak. Beceri puanımız geldi. Farkındayım. Onu şimdi birazdan hemen açacağız. Şimdi gelelim beceriler diyelim. Şimdi marangozluk mu, dikiş mi, ekonomi mi, yağmacılık mı? Bir yağmacılığı açalım. Dur, pamuk. Pamuk daha sık ortaya çıkar. Buğday bulmanın imkan sağlar. Pancar bulmanın imkan sağlar. Büyü %25 daha fazla kazan. Anlık para kazan. Ocaklar her seferinde fazladan 4 para üretir diyor. Biz bence büyüyü açalım. XP'miz daha fazla olsun. Ondan sonra burada dövüş, kılıçları açar diyor. Kazanları açar diyor. Ondan sonra ekonomiyi açacağız. Anında 40 para kazanacağız.
Şimdi bizim cam bulmamız için kuma ihtiyacımız var. Kum için de bizim ne küreği nasıl yapıyorduk burada? 20 demir yapmamız lazımmış. Demir toplayalım o zaman. Şu oyunun ilk bölümlerinde ben de çok sevmiyorum. O yüzden merak etmeyin. Alışacağız. Sıkıntı yok. Enerjin kalmadı. Yapacak bir şey yok hocam. Hiçbirimizin enerjisi galiba yok şu an zaten. Bizim bir şekilde yemek bulmamız lazım. Bu oyunun hileleri kapalı. Hileleri bilerek açmadım. Orada hileleri etkinleştir yazıyordu zaten ilk dakikalarda. Hileleri kesse açsa mıydım diye düşünüyorum şu an ama yapacak bir şey yok. Açmadık baştan. Demir külçesi maksimum 4 tane işleyebiliyoruz. İşleyelim o zaman. Uf, güzel. Buna hala bir şey gelmemiş. Çok vıcık mıcık çıkıyordu ama arsa satın aldı mıydı o? Arazi satın aldan 40 var, 50 var. En ucuz 30 var. Bizim altın üretip bir an önce para almamız lazım ki bir arazi inşa edebilelim. Şu anlık sadece bir demir inşa edebiliyoruz. Dur şunları alalım. Bize birden XP gelsin. Balık yakaladık. Şuraya gel. Oh, Allah'a şükür. Dur. Ocaktan balık pişirmemiz lazım. Çok güzel oldu bu. Yemek yiyeceğiz en sonunda. Adam akıllı bir yemek yiyeceğiz. Bu arada kalbimiz doldu görmüş olduğunuz gibi. O uçan kelebeklerden kalbimiz doluyor. Bunları da bilginiz olsun. Şunu söyleyebilirim. Bu oyunda biraz böyle ilerlediğimiz zaman, biraz bir şeyleri yerine koyduğumuz zaman, otomatikleştirdiğimiz zaman inanın bana çok da güzel olacak. Şimdi yemişleri biriktirip bol bol dalyan yapmamız lazım. Çok güzel oldu bu. Şimdi becerilerden niye arttıracağız demiştik. Ekonomiyi arttıracağız ki arsa satın alabilelim. Daha sonrasında yağmacılığı arttıracağız. Buradan da takası açacağız pazarlıkları. Sonra buradan depolama malzemeleri açacak. Ama bunu sonradan açacağız. Şimdi biz takasa odaklanacağız. Bir yağmacılık bir de takasa odaklanmamız lazım. Ya basitçe söylemek gerekirse ilk dördünü halletmemiz lazım. Buradan şimdi 40, 50'liği mi açsak, 30'luğu mu açsak? Bence 50'liği açalım. Koş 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 koş. Şunun altına gelmem lazım ama gelemiyorum. Niye gelemiyorum? Buradan bunu aslında bunları şeye koymamız lazım. Cam fanusa koymamız lazım ama maalesef işte elimizde cam fanusu olmadığı için, yani kavanoz olmadığı için bunları yapmamız pek de mümkün değil. Böyle yemişleri direkt alıyorum ki dalyan yapacağız onlardan. Çiçekleri de toplayacağız. Çiçekler de işe yarıyor. Şimdilik inşaat, çiftlik, dalyan.
Yani bir yemişe daha mı ihtiyacımız var? Allah kahretsin. Olabildiğince dalyan inşa edeceğiz şimdilik. Ki aha. Bu dünyanın en kolay mobu. Ha, bundan bu şey çıkıyor işte. Yavaş yavaş hani oyunu şey olmanızı istiyorum. Oyunu birazcık anlamanızı istiyorum ki anlamışsınızdır zaten. Bunları böyle yavaş yavaş oluştura oluştura yapa yapa halledeceğiz. Ha, bununla konuşmamız mı lazımdı? 1000 lira mı istiyordu bu? Bir şey istiyordu ama. Perilerim yorgun, bedenini dinlendirsin. Tek istediğim küçük bir bağış. Seni perilerimin gücüyle güçlendireceğim diyor. Buna 1000 akçe vereceğiz. İnanın ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bize ne veriyordu, ne yapıyordu onu da hatırlamıyorum. Ama güzel bir şey veriyor olması lazım ki bizden 1000 akçe istiyor. Sağlarız hocam, sıkıntı yok. Yosun mu? Götüne sokuyor yosunu. Buna koyduğum. Abla senden tek bir isteğim var sadece. Şuradaki şeyi bana verirsen çok güzel olur biliyor musun? Bana şunu versene. Şunu ver bana. Lan şu... <laughs> Beceri puanımız geldi. Hemen onu bir arttıralım hocam. Nereye verecektik bunu? Yağmacılığa verecektik. Yok. Takasa verecektik. Bu şu an bizim için buğday değil. Pazarlıklar daha önemli. Pazarı açıp para satıp bol bol para oluşturmamız lazım. Bundan sonra bu neymiş? Pazarlık. Pazar fiyatlarını 115 düşürür. Bankaları açar. Bizim yağmacılığı açıp <clears throat> oradan kazma ile ilgili daha hızlı oluşmamız lazım şimdi. İnşa etten çiftlik, endüstriyel, ekonomi, pazar. Ne istiyormuş? 5 deri, <clears throat> 20 tuğla, 40 odun. Şunu bir alalım. Şimdi buradan bizim deriyi oluşturmamız için biz deriyi nasıl oluşturuyorduk lan? Tuğladan 20 tuğla yapalım. Maksimum ne kadar yapabiliyoruz? 8 kömürümüz olduğu için muhtemelen maksimum. Dur. Kömür yapmaya gerek yok. Şuradan kömürlerimizi toplayalım direkt. Yani oradan halledeceğiz. Dalyan da yaparız birazdan. Yine hani daha fazla balık tutabilmek için şu vıcıklık şeyleri halledelim ki kazmamızı güçlendirebilelim. Şuradan kömürlerimizi alalım. Ondan sonra <clears throat> şey yapacağız. Pazar. İsmini unuttum ya. Balık çıktı, çok güzel oldu bu. Birazdan yine balık yaparız.
Şu cam fanusları yani küreyi yapana kadar ve kumlardan böyle fazla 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 cam yapana kadar hocam şey yapmamıza gerek yok. Güzel. Şöyle canımı da yeniledim. Pişmiş balık yapalım bir tanecik. Ya da tuğla mı yapsak şu an? 10 tane tuğla yapabiliyor. 10 tane tuğla yapalım hocam. Kaç tane tuğlamız varmış? 18. 10 tane yaptıktan sonra 18 tuğlamız olacak. 2 tuğla yapmamıza gerek kalacak. Onu hemen hallederiz diye tahmin ediyorum. Şöyle ilk bölümden direkt kısa kısa şu gelişmelerimizi halledelim. Ondan sonra yine işimize odaklanacağız. Şu taşlarımızı da alalım. Bir yerden sonra taşa ve kömüre ihtiyaç duymayacağız. Çünkü kırmış olduğumuz her şeyden kömür ve taş alacağız. Nasıl olacak? Onları XP XP kasa kasa yapacağız. Şimdi ilk bölümden daha sorayım ki daha sonrasında aramızda bir kargaşa çıkmasın. Hocam videonun dışında hani böyle odunları, madenleri kırmamı ister misiniz? Ama sadece diyorum işte hiçbir şey yapmadan sadece XP kasmak amaçlı şey yapabilirim. Çünkü zaten istesem de şu an hile yapamam. Kum çıktı, güzel oldu bu. Şu an istesem de hile yapamam. Çünkü hile kodlarını yazabilmek için oyunun başında hileleri etkinleştirir olması lazım. Demiş olmamız lazımdı. Hani isterseniz videonun dışında hocam bizim o şeyleri yapabiliriz. Şimdi dur. Şuradan bizim dalyan inşa etmemiz lazım. Çiftlik, dalyan. Ananı avradını sikeyim, yanlış inşa ettim. Ben onu nasıl alacağım? Neyse buradan alabiliyorum, güzel. Level atladık. Alet diyelim, beceriler diyelim. 17 dakika gelmişiz lan. Şimdi buradan bizim pazar fiyatlarını düşürmemize gerek yok. Bizim buradan yağmacılığı açıp toplama. Çantada 4 göz daha ekler. Bitki ve ekinlerden %25 daha fazla ekin al. Avcılık yayları açar, okları açar. Düşmanları öldüğünde para bırakır diyor. Bunu da açacağız. Bu daha önemli şu an. XP daha önemli ama para daha önemli. Hani düşmanlar dediği de o bizim az önce öldürdüğümüz balçık var ya. İşte o bizim düşmanımız. <laughs> Keşke herkese böyle düşman nasip etse ya. Kömür ne kadar inşa edebiliyor? 16 tane kömür inşa edebiliyoruz. Şimdi inşa et. Endüstriyelde dikiş makinesi 2 tane elyaf lazım. Bundan ne kadar çıkacak elyaf çıkacak? Bir tane elyaf çıktı. Harikasın. Bir tane daha elyafa ihtiyacımız var. Ondan sonra dikiş makinesini yapacağız. Şundan galiba elyaf çıkacak. Pişmiş balığımız da var. Birazdan balığımızı da yeriz. Çıtı pıtı bir balık. Oğlum dışarıdan bu araba sesi gelince camı açmaktan şey oluyor ama yani camı açmayınca da olmuyor. Şimdi camı açtım, biraz balık yakaladık galiba. İki balığımız oldu. Camı açmayınca çok terliyorum. Uzun kollu giydim bilerek. Çünkü camı açtığım zamanda da üşüttüğüm için olmuyor. Şu arkadaşı bir öldüreyim. Ne olur hemen canın düşmesin. Ne olur dur. Sen değil. Araç çubuğunu ekle.
Güzel. Ondan hakikaten de elyaf çıkacakmış. Uf, güzel oldu bu. Şimdi şeftali yiyelim. Şeftali yiyelim. Elyafımız var bir tane. Şu elyaf oluşsun. Direkt dikiş makinesi yapacağız. Neyse, şurada da elyafımız oluştu. Güzel oldu bu. Bir de alanı ne kadar çok açarsanız, yani alanı ne kadar çok genişletirseniz o kadar çok düşman bulmuş oluruz. Dikiş makinesi. Dikiş makinesini de şuraya bir yere koyalım hocam. Hatta direkt şuraya koyalım. Şimdi şuradan gene bir su yosunu çıktı. Pişmiş balık. İki balık inşa edelim. Yani yaratalım hemen. Dikiş küçük deriyi nasıl inşa ediyorduk lan biz? İplik. Bizim deriyi inşa etmemiz için ne lazım abicim bize? Endüstriyellerden olması lazım. Endüstriyel fırın, ocak. Tamam, ikisi de var bizde. Deriler burada mıydı ama? Diken tuzağı, tamam, okey. Pişmiş ekmek falan ha. Ha, levelini açmadık galiba, değil mi? Burada ne var? Taş varmış. Şimdi lan oğlum, yedireceğim ben sana bir şeyler, sakin ol. Heh, bak yedirdik işte. İnşa et diyelim, dalyan diyelim. Nasıl 7 tane istiyorsun ya? Lan dur, yanlışlıkla gittik şey yedik. Elyafımız oldu. Şuradan demir oluşturmaya başlasak iyi olur abicim. Yavaştan 6 tane demir inşa edelim. Elyafları da toplayalım. Bir an önce pazarı yapmak istiyorum da pazarı için deri istiyorsa deriyi ben nasıl yapıyordum? Bir şeye bakalım, becerilerde bakalım. Deri açılımı olması lazım çünkü. Deriyi açar diyor. Dikiş makinelerinin 20 daha hızlı. Ha. O zaman bizim çok serisinden bir XP arttırmamız lazım abicim. Onun için de şöyle kolay kırılabilen ne var ne yoksa hemen halledelim. Gene yosun geldi. Böyle yosun mosun çıktığı zaman sinir oluyoruz ya. Birazdan bu pazar makinelerini açtığımız zaman mutlu olacağız. Niye? Çünkü onları satıp para kazanabileceğiz. Bu bizim işimize gelecek. Şöyle hızlı hızlı bu levelde açayım, ondan sonra deri açarız. Deriyi yaparız. Ne kadar artık deri istiyorsa, deriye ne istiyorsa bilmiyorum ama kolay toparlayabilirsek deri için malzemeyi. Bakın size sabah sabah kuş sesi de dinletiyorum video içerisinde, gördünüz mü? İşte bu videoyu izlemeyenler çok şey kaçırıyor. Şöyle hemen bir deriyi açmak istiyorum abi. Şu ilk bölümden. İlk bölüm bir 25 dakika olabilir ya, sıkıntı yok. Gerçi diyeceğim de gene açamayabiliriz.
Şöyle yapalım. Şuradan balığımızı alalım. Gelelim şuradan. Pişmiş balık için ne istiyor lan? Kömürümüz yok. Abi kuş çok güzel şey yaptı. Sesini çıkarttı. Tamam kardeşim sensin. Altın yapalım. Bizim altınımız var mı hiç? Ne kadar altınımız var bizim? 12 tane altınımız var. Aslında şuradan bizim kömürümüz hiç yok. Ha, 25 tane kömür yapalım abi o zaman. Şu odunlardan. Ağaç en çok çıkan madde zaten. Bize önemli olan şey kömür hocam şu an. Bize şu an en önemli olan ihtiyacımızlardan bir tanesi kömür. Oh güzel. Leveli de açtık hocam. Enerjin azaldı. Görüyorum. Böyle maden de yiyebiliyorduk galiba ama onun için tabi şey açmamız lazım. Bir dalyan daha inşa edeceğim ben. Ha, odunumuz yokmuş. Şöyle gidelim becerilerden şu deriyi açalım bir. Deriye bir bakalım ne kadar istiyor, toparlayabilirsek. Şu 3 dakika içerisinde toparlayalım. Ondan sonra onun imalatına başlarız. Şuradan deri için ne istiyormuş bu? Post istiyormuş. Post mu? İplik için ne istiyor? Elyaf. Post nasıl yapacağım oğlum ben? Hayvan çıkmıyor ki oğlum bende. Bir şeyler yemelisin. Olabilir. Bir şeyler yiyebiliriz. Şunun üretimini nasıl durdurduk ha? Şöyle 4 balığımızı hemen oluşturalım. Buradan ipliklerimizi alalım. Tamam, sakin ol. Çantam biraz dolu. Okey. Şuradan balık daha çıksın, onu da yiyelim. Hadi çıkar şunu da. Biz galiba bugün yapamayacağız gibi onu duruyor ya. Herhalde onun imalathanesi zordu. Ya şu an hiç hatırlamıyorum. Yalan olmasın şimdi. Hiç hatırlamıyorum. Belki hocam önümüzdeki iki bölümde Ananı sikeyim, bir anda buğday çıktı, çok korktum. Çantan tıka basa dolu. Çantan tıka basa doluysa. Aa, yosunları yiyebiliyor muyuz? Bütün yiyebildiğimiz şeyleri yiyelim o zaman, dur ben. Şöyle çok serisinden o zaman şey yapalım. Madenlerimizi yapalım. Ağaç keselim bir yandan da. Ben yosunları yiyemiyoruz diye hatırlıyordum. O yüzden ben yosun çıktığı zaman sinirleniyordum. Vay amına koyayım.
Ay. Gittik şey yedik anasını satayım. İşte maalesef bunun için de biraz beklememiz gerekiyor hocam. Pazarı şu an inşa edebilseydik mesela çok da çok güzel olurdu. Bir yandan şu pişmiş balık diyor. Balığımız ne kadar varsa pişirelim abi onları. Kumu alabiliyoruz. Çıkar diyor. Bir yosun kalmış. O yosunu çıkartalım. Pancar kalsın. Şunu yiyelim. Tamam, şunu yiyelim. Elyaflardan şu an bir şey yapamıyoruz zaten. O yüzden elyafların hepsini kullanalım. Çiçekler bize lazım oluyordu bir yerde diye hatırlıyorum. O yüzden çiçekleri bırakma taraftarıyım. Cam yapalım. Bir tane cam yapıyorum. Bir tane cam yapalım o zaman. Gene yosun geldi. Teşekkürler. Neyse hocam, o zaman bu bölümün ben direkt sonuna gelelim. Tamam, o yüzden bu bölümün direkt sonuna gelelim. Çantamız tıka basa dolu. Yok yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Kömür inşa edelim abi. Kömür inşa edelim. Kömürden önce şu altın inşa etsek, 8 tane kömürümüz var zaten. Hepsini inşa edelim. Ondan sonra arazi satın alırız. Onları sikeyim. 30'luk şu araziyi satın alırız. Tamam mı? Ondan sonra devam ederiz yolumuza. Evet o zaman hocam iyi günler. Oyuna abone olmayı, like atmayı, daha çok Forager serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.